Hadi Özışık'a bir şeyler oldu. Ne oldu abi? Yani yıllardır bana ne olmuştu mesela? Ne olabilir? Ya bazen gerçekleri dile getirdiğin zaman illa bir yerin köpekliğini yapıyor olman gerekmiyor güzel kardeşim. Ben bir şey ifade ediyorum. Seçimden sonra aksayan bir takım şeyleri ifade ediyorum. Bu ifadeleri dile getirdiğimde bana bir şey olması gerekmiyor. Bazıları gibi hani bir fare gibi gemiyi ilk terk eden kişilerden değilim, Allah'a şükürler olsun. Ayrıca ben herhangi bir geminin içerisinde de değilim. Ben şuradan konuşuyorum ve şuradan konuştuğum için de şurasıyla bu ülkeye hizmet eden bir kişi var. Ona destek veriyorum. Şimdi dün yayın, her yaptığım yayın sonrasında yorumları mutlaka takip ediyorum. Öncesinde ve sonrasındaki yorumları. Şimdi bazı arkadaşlar yazmışlar. Sana bir şeyler oldu. <laughs> Hadi Özışık'a bir şeyler oldu. Ne oldu abi? Yani yıllardır bana ne olmuştu mesela? Ne olabilir? Ya bazen gerçekleri dile getirdiğin zaman illa bir yerin köpekliğini yapıyor olman gerekmiyor güzel kardeşim. Ben bir şey ifade ediyorum burada. Seçimden sonra aksayan bir takım şeyleri ifade ediyorum. Bu ifadeleri dile getirdiğimde bana bir şey olması gerekmiyor. Bazıları gibi hani bir fare gibi gemiyi ilk terk eden kişilerden değilim, Allah'a şükürler olsun. Ayrıca ben herhangi bir geminin içerisinde de değilim. Ben şuradan konuşuyorum ve şuradan konuştuğum için de şurasıyla bu ülkeye hizmet eden bir kişi var. Ona destek veriyorum. Dolayısıyla ya ben her konuştuğumda, her ağzımı açtığımda ne oldu sana, döndün mü, Ekremci mi oldun, bilmem ne mi oldun falan gibi saçma sapan şeylerle bizim karşımıza gelmeyin. Bizi sınamayın arkadaşlar. Sözüm elbette herkese değil. Yani ben kurumum, elemanlarım inim inim inlerken, birileri bana kendi keyfi olarak cezayı keserken ben doğru bildiğim yolda yürümüşüm. Sen benim yaşadıklarımın farkında olmadan bana orada ahkam kesiyorsun. Kesme kardeşim. Kesme.
Ben burada kardeşimi bedel olarak ödemişim ya. Sen ne anlatıyorsun bana? O yüzden bunları yazarken biraz elinizi vicdanınıza koyun. Ha o vicdan yoksa senin burada zaten işin olmaz kardeş. Ön yargılıysan, iki kelime ettim diye, şimdi birazdan yine konuşacağım. Ettim ya da ediyorum diye, ya da Mehmet Özışık da öyle. Vay ne oluyor? Ne oluyor? Ne olacak? Hele bir anlat bize. Ya burada iyi niyetli, hasbi davranan birçok kardeşimi ve bize destek olan, şu anda evinde, bilgisayarında, cep telefonunda, ailenin bir parçası olarak beni dinleyen samimi, hasbi kardeşlerimi tenzih ediyorum. Ama buraya böyle ayar verdim Hadi Özışık'a demek için gelen, ekranda da gösteriyoruz ya, arkadaş alıp bunu gösteriyor. Bak ben Hadi Özışık'a neler yaptım var ya. Ulan var ya adamın sesi bile çıkmadı. Bak bana cevap bile vermedi. Gibi bir hava ve şeyin riyakarlığın içerisindeysen bizi etkileyemez.